Şimdi fayansımıza, duvarımıza ilk başlangıç olayını gerçekleştireceğiz ama bunun için tabana bir mastar çekeceğiz. Mastar çekerken ben gördüm ustaları koyuyorlar mastarı, altına çivi çakıyorlar. O da kayıyor, kaymıyor falan. Benim hoşuma gitmedi. Basit bir aparat yaptım. Çok basit. Şu şekilde bir aparat. Ben saplamaya somun kaynattım. İstediğim şekilde yüksekliği çok hassas bir şekilde ayarlayabilme imkanına sahibim. Şöyle. Bunu buraya duvara koyuyorum. Bunu da böyle. Yüksekliğini buradan çok rahatlıkla. Oğlum sen de oraya ayarla. Ver bana. Bunu aşağı düşürmemiz lazım, değil mi? Evet. Evet. Rahatlıkla ne yaptık? Nasıl oldu? Oldu değil mi? Evet. Kenarlarına da şu şekilde takoz sıkıştırdım mı? İşlem tamamdır. Bu kadar kolaylıkla ayarlanabiliyor. Ondan sonra artık taramamızı yapacağız. Evet arkadaşlar. Fayans yaparken ilk sırayı mastar üzerine yapıyoruz ya. Ben de işte mastara ayarlayıcı bir düzen yaptım kendime göre. Şöyle bir şey. Buradan sabitleme, set screw gibi bir vida. Bunlar buralarda satılıyor. Şöyle bir şey. Ve bir yarım parmak boru. 3 tane de 8'lik demiri buna kaynattım. Bunun içine atıyorum. Yüksekliği buradan şu somun sayesinde hassas bir şekilde ayarlayabiliyorum. Arkasından sabitlediğim an Şu buraya metrik altıyla kılavuz çekmiştim. Sabitlediğim an artık sağa sola oynamaz. Ve bu geriye de gelmez yani. Mastarı geri getirtmez. Mastarı duvara sıkıştırdığım zaman, üzerine mastarı koyup sıkıştırdığım zaman geriye gelmiyor. Arkasından bir ağaç parçası ya da bir iki takoz parçası gibi bir şey sıkıştırıveriyorum. Hiç oynamıyor. Rahatlıkla yapabiliyorum. Çakmak biraz zoruma gitti. Arkadaşların böyle sağdan soldan vidaları var. Çakıyorlar kalın falan. Bunlar her yerde uygulaması zor. Altına beton gelebiliyor. Gitmiyor kalın demir. Ama bundan yaptığım zaman çok güzel oluyor. Fayansın durumuna göre eğer fayanslar daha küçük ebatlıysa şu ayakları kesivermek işlemi halleder. Ben böyle bir şey düşündüm. Basit bir şey ama iş gördü. Bunun videosu da zaten fayans videolarımız arasında var. Onu da koyacağım. Hatta bunun videosuna ekleyeceğim. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.